Merhaba, Belçika'dayım. Gelişimi falan çekemedim çünkü çok yoğundum. Doğru adını asla bilmiyorum. Charleroi diyen var, Charleroi diyen var. Brüksel Charleroi Havalimanı'na indim bugün. Oradan Flibco'yla şehir merkezine, yani Brüksel Midi tren istasyonuna geldim. Ücreti 20 euro. Çok açım, beynim durup telefonum şarj olmasını bekliyorum. Ondan sonra otelime geldim. Brüksel merkezde Royal Grand olması lazım. Grand Palace'a da yakın. Oranın hemen yanında Numa Style'da kalıyorum. Bu bir işbirliğidir. Davet edildim. Şimdi size bir odamı göstereceğim. Çıkarken derken de otelin içini göstereceğim. Otel tamamen kendin gir. Kapının dışında pin kodlarıyla falan giriyorsun. Ana kapıdan buraya kadar. Herkesin kendine ait bir kodu var. Mesela benim kodum çalışmadı odaya girerken bir çalışan da yok ama bana 5 dakika içinde WhatsApp'tan yardımcı oldular ve odamı değiştirdiler gibi şeyler yaşandı. Brüksel'de gezeriz beraber. Şimdi odamı göstereyim istiyorum. Yarın çıkarken de göstereyim. Şu an konuşma yetim yok yani. Çok açım çünkü. Ama biraz dağıtmış olsam da böyle bir odam var. Böyle bir çay kahve köşem var. Sonra cama bu şekilde iki tane su bırakmışlar. Ondan sonra manzaram hem hoşuma gitti. Böyle bir manzaram var. Hava çok sıcak. Burada bir tane ben varım. Ondan sonra yine ben varım. Aynaları severim. Burada böyle bir tane şey askılık köşesi var. Hani dolap gibi dolap yapmamışlar da. Böyle bir banyosu var. Şu şey saç kurutma makinesini öyle bırakmışlar. Duşakabini de şu arkada. Gördük mü göremedik. Neyse. Böyle bir makyaj aynası var. Işığı yanıyor. Eğlendim biraz. Yani böyle küçük, aslında bu en büyük odalarından bir tanesi ama tatlı mı tatlı bir odaya sahip. Bunda kahvaltı aşağıda yok. Şöyle bir sistemleri var. Odayı satın alırken kahvaltı kutusu alırsanız yarın sabah odanızın kapısına bırakılıyor gibi bir sistemleri var. Yine bu erken çıkış, geç çıkış, işte ne bileyim valiz bırakma, işte kahvaltı, check-in, check-out, bunların hepsini Numa'nın kendi uygulaması üstünden yapıyorsunuz. Bu arada tüm dünyadaki Numa otellerinde Selen Numa 20 koduyla, hepsi büyük harflerle buraya yazarım. 2 gece ve üstü konaklamalarınızda %20 indirim aldım sizin için. Kullanabilirsiniz. Çünkü tüm Numa'nın şey felsefesi, Otellerini konumlandırırkenki felsefesi şu. Hepsi gerçekten baktım şu an şehir merkezinde. Brüksel'de 2 tane var. Biri biraz daha şehrin dışında ama şehir merkezinde mutlaka var. Hepsi şehrin merkezinde rahat, sıkılmayacağınız, tedirgin olmayacağınız, otel hareketli bir bölgede olmasına rağmen sessiz, sakin, tertemiz gibi gibi felsefeleri var. Yani ben mesela bundan sonra gittiğim ülkelerde Numa'larda kalmaya devam edebilirim. Şimdilik böyle. Buradan çıkacağız. Yürürken çekerim. Yürürken belki çekmem. Çok açım. Yemek yerken çekerim. Biraz alışveriş yapayım bugün diyorum. Yakalarsam mağazaları. Ondan sonrasında hep beraber bakacağız. Buradan da yarın akşam Frankfurt'a geçiyorum. Mesela asıl bu tatilin amacı Frankfurt'a kardeşimin yanına gitmekti. Flixbus aldım Kamil Koç'un sitesinden. Reklam değil, kendim aldım onu. 6-6,5 saat sürecek herhalde. Akşam 5'te bineceğim. Buranın saatiyle, Türkiye'nin saatiyle 6, şu an aramızda bir saat var. Akşam 5'te bineceğim. Gece 10 gibi falan herhalde ineceğim. 10-11 gibi. Böyle bir noktada görüşeceğiz. Hoşçakalın. Şimdi size bugünümü özetlemem gerekirse hiçbir şey yapamadım. Yani çıktım, yemek yedim. Bir waffle yedim. Bir bira içtim. Ne bir alışveriş yapabildim, ne bir mağaza görebildim. Çünkü 7 gibi kapanmışlar. Ben gittiğimde 7.30'du anca. Ama yarın sabahım biraz işte Primark falan var. Onlara ayıracağım. Bir nokta var. Buranın meşhur mağazası Hema var. Yarın biraz oralara ayırmayı düşünüyorum sabahtan. Hem de biraz çalışacağım çünkü. Akşam 5.30'a kadar vaktim var. Bir şekilde halledeceğim. Ama bugüne dair çok bir şey gösteremedim size. Yani waffle'ımı gösterdim galiba. Ve çok sıcak. Saat şu an burada 9. Hava hala aydınlık. 10'da kararıyoruz çünkü. Ama sokaklar hareketli. Yani öyle. Yürüyorum biraz. Gösteremeyeceğim. Market alışverişi yaptım. Otelde gösteririm. Bir çikolata alışverişi yaptım. Şimdilik bu kadar.
Arabayı bir daha bir nereden koydun? Güzel yere koydum.
Ama böyle yürüye yürüye yine Grand Palace'a çıkacağım. Size şimdi orayı gösteririm.
Onun dışında yeme içmeymiş. Yarın kendime geldiğimde devam edeceğim. Bugün enerjim de yoktu. Artık sinirim de bozuldu her yerin kapalı olmasından. Ama şimdi sokakları böyle gezebiliriz beraber. Korkunç bir sıcak var ama. Yani ben böyle bir sıcak beklemiyordum. Hırkayla falan çıktım, sonra otele gidip hırkamı mırkamı bıraktım yani. Tek başına tatili savunamayacağım size. Susmaktan sıkıldım, kameramı açtım. <laughs> Düşünün bu enerjisiz halimi. İnsan iki çift laf edecek birisini arıyormuş tatilde. Neyse, yarın aileme kavuşmak için enerjimi atarım diye düşünüyorum. Yani şimdilik böyle. Tekrar ara ara işte Grand Palace'ı açarım kameramı. Meşhur işeyen çocuk heykeli Manneken Pis'i de açarız. Böyle böyle kısa bir Belçika videosu olur. Almanya daha uzun gelir. Çalışmam da yarın biraz kötü denk geldi çünkü üstüne. Halledeceğiz ama bir şekilde, bakalım. Görüşürüz. Evet, şimdi Grand Palace'dayız. Burası böyle. Belçika'nın meydanı kırmızı olmuş. Brüksel'in, Belçika'nın, Brüksel'in meydanı, belediye binaları, işte adli. Konuşacak halim bile kalmadı. Ben hepsini aşağıya yazacağım. Tam olarak neler var. Ama bu meydan hareketli bir meydan. Oturabileceğiniz kafeler var. Zaten bir geldiğinizde görüyorsunuz bir fotoğraf çekimi alanı. Etkinlikler oluyor olabilir. Burası böyle bir şekilde, yani Grand Palace'ı bulduğunuzda gereken her yeri bulmanız zaten kolay. Ben şimdi oturup burada bir kahve içmeyi düşünüyorum. Burası böyle. Tekrar başka bir noktada geri geleceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Saat bu arada şu an burada 9'u geçti. Hava hala aydınlık. Onda kararıyormuş hava. Ama sıcağın hala, yani bizde bir akşam serinliği falan olur ya, onun olmaması biraz tat kaçırıyor. Daha da sıcaklarına ne yaptıklarına dair hiçbir fikrim ve bilgim yok. Böyle hem sıcak hem tekken de yani sıkıldım. Vallahi sıkıldım, billahi sıkıldım ya. Görüşürüz. Yine yürürken size ara ara gösteririm ama dediğim gibi artık asıl yani ne yedim, ne içtim, neye ne kadar ödediğimi yarın. Bir de dediğim gibi Instagram sayfamda zaten daha önce Belçika'ya geldiğim için bütün anlatımları da mevcut, haritalarıymış, yapmadan dönmelermiş. Oradan onlara da ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu şekilde. Geri geleceğim. Hoşça kalın.
Günaydın. Çok video çekemeyeceğim çünkü çok yüklüyüm. Otelden çıktım. Valizimi otele bıraktım. Valiz muhafaza yeri var kalanlar için. Çıktığınız gün akşam 8'e kadar. Valizimi oraya bıraktım. Şimdi Grand Palace'da Big Cake diye bir yerde kahvaltımı yaptım. Yani kahvaltı dediğime bakmayın. Kek yedim ve kahve içtim. Çünkü ara ara da çalışıyorum. Sırtımda bilgisayarım var. Biraz alışveriş yapacağım. Ben otobüsümü akşam 5'te sanıyordum. Hatta 5.30-6 gibi. 4'teymiş. O yüzden biraz hızlı hareket etmem lazım. Yani şöyle bir son tur alışverişimi yapıp otele gidip valizimi alıp şeye gideceğim. Flixbus durağının oraya gideceğim. Oraya da Bolt'la geçiyorum. Reklam değil. Gelirken 17 euro tuttu. Giderken de öyle tutacak. Yani öyle. Belçika'da günümü bitirip Frankfurt'a geçiyorum. O kısım biraz daha kalabalık olur ama Belçika böyle bu şekilde. Otelimi gösterdim. Sokakları gezdim beraber. Yeme içme de bir elmalı kek, bir cappuccino'ya 8,5 euro ödedim. Kek çok güzeldi. Kahve de güzeldi. Ama ben kahve eksikliğini çeken biriyim. Çünkü diğer kahveler için bir kültürüm yok. Neyse şimdi biraz daha şöyle turlaya turlaya gidip alışverişimi yapıp işte burada Hema var, Uniqlo var, onlara bir bakacağım. Sonra Belçika tarafını bitiriyoruz ama Kasım'da herhalde 2000 liraya uçak bileti bulduğum için ve vizem olduğu için Kasım ayına biletim var. O zaman yine gelir gezeriz belki diye düşünüyorum.
Öyle şimdilik böyle. Gezerken çalışmak zormuş. Sabah gözümü işle açtım. Şimdi hala sırtımda yani bilgisayarım. Sürekli açıyorum falan. Bir yandan gezmeye çalışıyorum. Zor bir hayat. Hallediyorum ama bununla da başa çıkıyorum. Böyle bir noktada tekrar görüşeceğiz yani. Hava hala korkunç sıcak. Dün hava 10.30 gibi falan karardı. Ben otele gidip bayılmışım zaten. Bu kadar. Böyle şimdi Grand Palace'ın oradayız. Böyle yine dolaşmalara devam edeceğiz. Bugün çok kalabalık.